Merhaba sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz birkaç haftadır akvaryum showroomlarını, pet shopları gezdik. Çok şahane canlılarla denk geldik. Çok beğendiğim, hoşuma giden canlılar oldu. Ama en son gittiğim pet shop'tan çok güzel canlılar aldım. Onları size göstermek istiyorum ama bir sürprizim daha var. Harika bir şey oldu. Pet Shop'tan buraya gelene kadar aldığım canlılar doğurmuş. Onları da size paylaşmak istiyorum. İnşallah. İsterseniz ilk önce onları göstereyim. Sonra canlılarımızı akvaryumlarımıza ekleyelim. Hemen şöyle ben gelir gelmez poşeti akvaryumun içerisine koydum. Şöyle suyu da damlamadan alabilirsek. Arkadaşlar lepistes aldım. Şöyle kameraya göstereyim. Görüyorsunuz içinde yavrular geziyor. Bakın bir tanesi şu anda elimin tam olduğu yerde. Yani 10-12'ye yakın yavru var. Şimdi ben hemen bunları yemeden lepistesler önce bir ayırayım. Sonra daha sonra da eklememizi ya poşetinden çıkardık. Yavrularımızı ayrı bir kaba aldık. Lepisteslerimizi de şöyle bir kabın içerisine koyduk. Tekrardan şöyle kaptayken göstereyim size. Şu şekilde kaba aldık. Şimdi zaten ben akvaryumcudan geldikten sonra, yani pet shop'umuzdan geldikten sonra poşeti bir saate yakın akvaryumun içerisine koydum. Şu anki bulundukları kabın içerisindeki suyla akvaryumun içerisindeki su birbiriyle aynı, yaklaşık aynı derecede. Şimdi biz bunu eklemeden önce akvaryumdan birazcık su alıyoruz. Hemen şu lepisteslerimizi ben şu boşluğa koyayım. Ya da şöyle kapağını da açayım, hazır bulunsun. Şöyle. Evet. Şimdi bir kap yardımıyla lepistesleri koyacağım taraftan birazcık su alıyorum. Bu şekilde. Çok fazla almamıza gerek yok. Bu şekilde. Suyu aldıktan sonra çok yavaş bir şekilde birazcık suyu döküyoruz.
Evet. 1-2 dakika kadar bekleyeceğiz. Çünkü kabımız küçük olduğu için zaten küçük seçmemdeki amaç da o. Küçük seçmemdeki amaç suyun hemen birbirine adapte olması. 1-2 dakika bekledikten sonra kabımdaki diğer suyu da boşaltıp ondan sonra eklemesini yap. Birazcık zaman geçti. Yaklaşık 3 dakika kadar bekledik. Şimdi kabımdaki diğer suyu da eklemesini yapıyorum. Evet, ekledim. Şimdi 1-2 dakika daha bekleyeceğim. Ondan sonra balıklarımızın ekleme şeklini göstereyim. Aşılamamızı yaptıktan sonra belli bir zaman bekliyoruz. Bekledikten sonra balıkları akvaryumumuza ekleyeceğiz. Hemen bir kepçe yardımıyla şöyle kepçemizi alıyoruz. Kepçe yardımıyla balıklarımızı alıp suyun içerisine, içindeki suyla beraber değil, balıklarımızı kepçeyle alıp sadece balıklarımızı akvaryum içerisine koyuyoruz. Kesinlikle arkadaşlar akvaryumcudan getirdiğimiz, pet shop'tan getirdiğimiz suyu akvaryuma boşaltmıyoruz. Çünkü bakteri çarpışması olacaktır ve akvaryumumuzun su dengesi tamamen bozulur. Hayvanlarımızı kaybetme ihtimalimiz çok çok yüksek. Yani o yüzden akvaryumdan getirdiğimiz suyu katmıyoruz. Direkt balıkları kepçe yardımıyla alıp koyuyoruz. Şimdi ben şöyle göstermek adına hemen şöyle yapayım. Aldım. Bu şekilde. Evet. Ekledim. Şimdi diğerlerini de alalım hemen.
Son iki erkeğimiz kaldı. Onlar da şöyle hemen kabı küçük seçmemdeki iyi yönde balıkları yormadan hemen yakalayabilmemiz. Şu anda ekleme işlemimizi yaptık. Şimdi dediğim gibi Pet Shop'ta getirdiğim zaman lepisteslerimizden bazıları hamileydi. Bir tanesi muhtemelen getirirken ya buraya koyduğum zaman, çünkü ben koyarken dikkat ettim, herhangi bir yavru yoktu. Muhtemelen koyduktan sonra yavrulamışlar. Şimdi onları ben buradaki bitkilerden biraz şu özellikle lepistes otu dediğimiz bitkiyi akvaryumun arka kısmına doğru rafya sistemi gibi yapıp oraya bir şey yardımıyla, vantus yardımıyla sabitleyeceğim. Yavrularımız, doğan yavrularımız zaten ışık karanlık olduğu zaman yavrularımız oraya saklanacaktır. Yavrularımı bu şekilde büyütmeyi düşünüyorum. Yani ayrı bir yavruluk bulundurmayacağım. O yüzden bakalım ne kadar ilerleme kat edeceğiz. Dediğim gibi buradaki lepisteslerim panda lepistes. Buradakiler Moscow Dark Blue dediğimiz cins. Şu anda lepistes türünün iki tanesi mevcut. İlerleyen zamanlarda farklı türler de olacak. Ama şu anda biraz bunlarla alakalı hem üremelerini, hem yaşamları, hem de bakımlarıyla alakalı videolar çekeceğim. Arkadaşlar bana destek olmanızı istiyorum. Abone olarak, videolarıma yorum yaparak, beğenilerinizi tabii ki bekliyorum. Yani her gün olmasa da 2 güne, 3 güne bir video çekmeyi planlıyorum. Videolarımın içeriğinde akvaryum canlılarının nasıl beslenmesi gerektiği, yaşamları, yaşam döngülerinin nasıl olduğu, Gelişimlerini nasıl tamamladıkları ya da bizim bu konuda yapabileceklerimizi aktarmak adına videolar paylaşacağım. Bunun yanında akvaryumumuzda ne gibi malzemeler kullanmamız gerekiyor? Misal vereyim. İlk baştan akvaryum kurmakla alakalı videolar çekmek istiyorum. Bu lepistes akvaryumu olabilir. Ciklet akvaryumu olabilir. Karides akvaryumu olabilir. Japon akvaryumu olabilir. Ya da beta akvaryumu olabilir. Özellikle betalar hakkında bilinen halk, aslında halkın yanlış bildiği bir şeyler var. Onlar adına videolar çekmeyi planlıyorum. Ya bu konuda bana destek vermenizi bekliyorum. Biliyorsunuz pet shop'ları geziyorum. Hangi tür canlıların olduğunu bakıyorum. İncelemelerde bulunuyorum. Yani genelde sağlıklı olan pet shop'ları tercih ediyorum. Yani bakıyorum eğer ki akvaryumu bakımsız, balıklar böyle kendini belli etmiyor. Artık pet shop'un kendisinden vazgeçtiği bir durum varsa hiç orada bu video çekme şeyine girişmiyorum. Çünkü Türkiye'de akvaryum hobisi, akvaryum canlılarıyla ilgilenmek biraz böyle basite indirgenmiş olarak görülüyor. Yani bir tane akvaryum aldım, içine suyu koydum, balığı içine koydum, yemini verdim, yaşayacak. Ya bu gözle bakılıyor. Ama bir nasıl ki köpeğin beslenmesi, kedinin beslenmesi, ne bileyim bir hamster eve konulup onun beslenmesi, nasıl bunlara dikkat ediliyorsa akvaryum canlılarında da, yani balıklarımızda da aynı hassasiyeti göstermek gerekiyor. Kediyi elinizde sevebiliyorsunuz, köpeği elinizde sevebiliyorsunuz ama balığı elinize alıp da sevme ihtimaliniz yok. O yüzden biz uzaktan çok seviyoruz. Yani elimden geldiğince size bu konularda bilgiler verip daha çok sevdirmeyi, yardımcı olmayı, kanalda birlikte gelişmeyi istiyorum. Yani gerçekten de hani başka arkadaşlarımız da, başka içerikte videolar çeken arkadaşlarımız da bazen YouTube'da izliyorum. Gerçekten emek veriliyor. Sırf sizlere daha iyi videolar çekebilmek, daha kaliteli videolar çekebilmek adına emek veriliyor. Biz de sizin takiplerinizle, sizin beğenilerinizle, sizin olumlu, olumsuz yaptığınız yorumlarınızla biraz daha motive olup daha fazla video çekmek istiyoruz. Arkadaşlar bu hem bir tanıtım videosu hem de tanışma videosu olsun istedim. Ayrıca hazır balık almışken de akvaryuma nasıl balık eklenir olarak da videosunu paylaşmak istedim. Allah'a ısmarladık. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.